Sevgili basketbol severler, Cenevre semalarındayız. Asist ekibi geçtiğimiz hafta içinde Lozan'da yapılan Saporta Kupa finalini izlemek üzere İsviçre'ye gitti. Ülkede ekibimizin en beğendiği nokta taksilerin limuzin kadar konforlu oluşuydu.
Que soy la reina de tus caprichos, yo soy el as de los corazones que se
Sevgili basketbol severler, şu anda Cenevre'deyiz. İsmet Badem, e, Türkiye'de biliyorsun Türkiye Kupası'nın belirli aşamalarını Anadolu'da oynatıyor. Sayın Turgay Demirel, basketbol Anadolu'ya yayılsın, Anadolu'da sevilsin diye. E, aynı şeyi de FIBA bu tür ülkelerle yapıyor.
Tabii Amerika'dan sonra en zengin ülke ee, ve
Ama basketbolla hiç alakaları yok.
hiç yani basketbolu tanımıyorlar bile. Ancak e, Lozan'da belki biraz daha fazla tanırlar. Şu anda Cenevre'deyiz ve Cenevre bana göre e, biraz önce seninle konuştuk. Bu caddeleri otoban olarak kabul ediyoruz biz ama görüyorsun çok geniş caddeler ve Avrupa'nın en medeni şehirlerinden bir tanesi. E, Cenevre'nin belli bir bölümünü sevgili basketbol severlere tanıtmak istiyorum.
Evet, T E M otoyolu bundan bir şerit daha az. <laughs>
Bir de burası saat yapma merkezi. Saatler o kadar çok ki sonunda çiçeklerin üstüne koymuşlar.
Gerçekten de İsviçreliler kendilerini saat imalatına oldukça kaptırmışlardı anlaşılan.
que ando descalza de esquina a esquina por cada calle que hay en tus sueños, que soy el mar de todos tus puertos, el talismán de tu piel me cuenta que tu destino caerá a mi puerta. Noche de amor desesperado.
Sevgili basketbol severler, basketboldan anlayan kimseyi bulamadık. Yürüye yürüye de bu gölün kenarına geldik. Sağ olsun taksi şoförümüz de orada bizim için bekliyor. Şimdi hep bulmacalarda sorarlar, İsviçre'de bir göl.
Evet.
Ben de hep aklımda tutarım Leman Sam'dan Leman Gölü, işte <laughs> oradayız şu anda.
Burada Lozan'a kadar uzanan bir göl ve gölün etrafında muhteşem bir şehir kurulmuş. Ama sevgili basketbol severler çok özlemişlerdi. Gittiğimiz yörelerde böyle magazin yapmak ve oraya gittiğimiz yöreleri tanıtmak. İşte size biraz İsviçre'nin Leman Gölü kıyısında sevgili Erdal'ın kamerasından. Erdal, sen de özlemiştin değil mi böyle çekimleri? Evet.
Gerçekten de hepimiz özlemişiz bu gezintileri. Murat Murathanoğlu ve İsmet Badem maç gününe kadar sizlere çevreyi tanıtmak için epeyce yol arşınladılar.
El talismán de tu piel me ha dicho que soy la reina de tus caprichos. Yo soy el as de los corazones que se pasean en tus tentaciones. El talismán de tu piel me cuenta que en tu montura
Cenevreliler ne yazık ki basketbola pek ilgilenmiyordu. FIBA maçın yeri konusunda doğru bir karar mı verdi diye düşünmeden edemiyoruz.
caigamos juntos enredados. La alfombra El alrededor.
Do you like basketball?
I don't like.
Do you like basketball?
I don't like to.
E, hak veriyorum biraz. <laughs>
Eternidad venga seguro, tú y yo el desnudo y el corazón seremos
Ekip Lozan'a doğru yola koyuldu. Taksi konforlu olunca herkesin yüzü gülüyordu.
El talismán de tu piel lo dice. Yo soy la tierra de tus raíces, lo dice el corazón
Sevgili asistçiler, Cenevre'den bir saati aşan bir yolculuktan sonra nihayet Lozan'a geldik.
Lozan'a gelmedik. Lozan'ın dışındaki dağların Alp, herhalde Alp dağları bunlar. Oralara geldik.
Şimdi onu söyleyecektim. Lozan'a bir saat on beş dakikada geldik. Sevgili kameramanımız Erdal bizimle aynı otelde kalamıyor. Otel dolmuş durumda. Ona ayırdıkları otel de Lozan'dan bir buçuk <laughs> saat öbür yönde. Ya,
İnanılır gibi değil. Yani Erdal, inşallah görüşürüz. Dönüşte uçakta buluşalım.
yani Erdal'cığım inşallah harcırah yeter. Yani buradan bizim otele gelmen herhalde bir elli altmış dolar tutacak. Ama çok güzel manzaram var. Şimdi biz otele gidiyoruz. Sana iyi akşamlar diliyoruz. Hoşça kal.
Saporta Kupası finaliyle pek ilgilenmeyen İsviçreliler salonun yerini de bilmiyordu. Ekip Lozan'da bile bir Türk büfesi buldu ve yolu oradan öğrendi.
de tus caprichos. Yo soy el as de los
Evet sevgili asistçiler, şu anda saat sabah on bir. Bu akşam Saporta Kupası sahibini bulacak. Salonun içindeyiz ve hazırlıklar tüm hızıyla sürüyor <laughs> İsmet Badem ama daha bayağı işleri var gibi gözüküyor.
Vallahi FIBA'nın verdiği kurallara göre ve şartlarına göre tribünde tamamında e, koltuk olmalı. Bu kırmızı koltukları yeni koymuşlar herhalde. Ama pota arkaları tamamen beton. Eskiden e, futbol sahalarında olduğu gibi. Bilmiyorum nasıl bir organizasyon olacak ama şu bir gerçek ki e, ikinci kupanın sahibi bu akşam müthiş bir mücadeleden sonra sahibini bulacak ve İtalya mı kupa İtalya'ya doğru mu yoksa Yunanistan'a doğru mu gidecek, onu sevgili basketbol severlere ulaştıracağız.
Ee, bu tür turnuvalarda, bu tür şampiyonluklarda, finallerde e, alışmadığımız derecede e, kalitesiz bir salon açıkçası.
Evet e, ama ne olursa olsun e, hatta şöyle söyleyeyim, kalitesizliği bırak, şu anda Lozan'dayız ve e, hiçbir duvarda poster olmadığı gibi gittiğimiz her yerde Saporta Kupası'nın ilanları olurdu. Seyirciler olurdu coşkulu ama burada halk da dahil, taksi şoförü de dahil salonu bulmakta bile zorlandık.
Evet, hiç kimsenin e, haberi yok böyle bir finalin İsviçre'de, Lozan'da oynandığından.
Yani biz her gittiğimiz yerde basketbol patladı. Basketbol Avrupa'nın bir numara sporu ama burada basketbolu bırak patlamayı, patlamak için herhangi bir hamle bile yapmamış.
Burada patlamış. Hayır, zaten e, işte bir gündür geziyoruz şehri. E, spor anlayışları genelde e, kayak, bisiklet ve araba yarışından e, me, gerçekleşiyor.
Bisiklet.
Yani bir topla, e, herhangi bir topla pek bir alakaları yok. Daha ziyade pahalı sporları e, tercih ediyorlar.
Vallahi toplu olan oynananların içinde de pahalı sporlar var ama onlar onu tercih etmiyorlar. Bu bunların tercih meselesi tabii.
E, salonun olumsuzluklarını söyledik ama her şeyden önce salon bu kadar olumsuzluğa rağmen yeni bir organizasyon olabilir. Dikkat edelim, bakın bu salonun altında ne kadar güzel organizasyonlar yapılmış. Dışarıdan biraz sonra sevgili Erdal'ın kamerasından göstereceğiz sevgili basketbol severlere. Yalnız gel bir güzel sana smaç vurdurayım.
De tus caprichos. Yo soy el as de los corazones que se pasean en tus tentaciones.
Evet sevgili asistçiler, salonun ne kadar ilkel olduğundan bahsettik ama ya bizim kafamızdaki bir takım düşünceleri harekete geçirmişler İsmet Badem. Gerçi bizim kafamızdaki tam bu değil ama arkamızda bir Irish pub, yani bir bar.
Evet, özellikle İngilizlerin tabiriyle. İngilizler burada gelip içip içip <laughs> ondan sonra olay yapacaklar ama İngilizler gelmeyecekler.
Yok, İngiliz takımı yok ki.
<laughs>
Orada da bir lokanta, bunlar salonun dışında tabii e, eğlence merkezi, o tür şeylerin de bowling e, salonu, bunların da e, böyle bir e, stadyuma, salona dahil edilmesi gerekir ama en azından ilk adımı atmışlar.
Final salonunda yirmi altı Nisan'da Harlem takımının bir gösteri maçı olacak. Saporta Kupası finaline pek ilgi göstermeyen Lozan sakinleri bu maça giderler mi bilinmez. Ekibimiz Lozan'da taksi bulmakta zorlanınca çareyi yürümekte buldular. Yürüdüler, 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 yürüdüler.
De tus caprichos.
Sevgili asistçiler, biz size en iyisini getirmeye çalışıyoruz. Yağmur, kar, çamur demeden, yani biraz postacı Malone gibiyiz. <laughs>
Mutlaka adrese ulaşıyoruz.
yirmi dört Haziran bin dokuz yüz yirmi üç, evet, arkamızda gördüğümüz şatoda ki şimdi bir bölümünü lokanta yapmışlar, bir bölümünü otel yapmışlar. Ee, ikinci Atatürk'ten sonraki en büyük Türk olarak kabul edilen İsmet İnönü burada ekibiyle birlikte Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk adımlarını, ilk temellerini atmıştı. Şimdi başka bir İsmet'le beraberiz. O size biraz tarih dersi verecek. Buyurun İsmet Bey.
Estağfurullah, e, sevgili adaşımdan bahsetmek istiyorum. E, İhtilaf devletleri Türkiye'yi yerle bir edip bütün her yeri işgal etmeye çalışırken sevgili Atatürk, sevgili İsmet İnönü ve birçok kahramanla birlikte e, uyandılar ve Kurtuluş Savaşı'nın ilk merhalesini Mudanya Mütarekesi ile, yani Mudanya Mütarekesi'nde silahlar sustu ama yirmi dört Haziran bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde burada bu gördüğünüz şatoda e, sevgili Atatürk'ün görevlendirdiği İsmet İnönü ve ekibiyle birlikte buraya gelindi ve burada inanılmaz bir tartışma ve mücadeleden sonra genç Türkiye'nin ilk temelleri atıldı diyebiliriz. Ama inanılmaz bir şato. Burası otel haline dönüştürüldü. İçeride şu anda biz girebilirsek.
Yani ilk defa dünya Türkiye Cumhuriyeti'nin varlığını burada kabul etti.
Evet. Türkiye'yi ilk defa burada kabul etti. Bir kere her şeyden önce silahlar sustu ve artık yavaş yavaş Türkiye'nin milli, milli sınırları yavaş yavaş belirli olmaya başlayacak.
Evet, Lozan hakikaten e, ben pek ısınamadım. Yani hava da o kadar güzel değil. Ama şehir olarak da bir sıcaklığı yok. Bir kere çok yayılmış. Bir yerden bir yere gitmek için yarım saat kırk beş dakikan geçiyor ama en azından sizlere burayı gösterebilmek bizim için büyük bir onur. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nin en önemli e, adımları burada atılmıştı.
Yo soy la tierra de tus raíces, el talismán de tu piel lo dice. Yo soy la tierra de tus raíces.
Yağmur inatçı ama biz daha da inatçıyız. Pes etmiyoruz. Evet. Şimdi de yine ilginç bir yere geldik. International Olympic Committee, yani I O C. Doğru mu?
Evet.
Evet. I O C merkezine geldik. Arkamızda bu da Lozan'da e, Olimpiyat e, Komitesi'nin merkezi. Türkiye'nin de burayla bayağı bir işi oldu son yıllarda ve e, önümüzdeki yıllarda da olimpiyatlara e, ev sahipliği yapmak istiyorsak yine yol, yolumuz buraya düşecek.
Yani kısaca olimpiyatlara giden yol bu binanın içinden geçiyor.
Olimpiyatlara giden yolu ilk adımlayan Asist ekibi oldu. Olimpiyat Komite binasının bahçesi bir açık hava müzesi gibiydi. Spor türlerinin simgelendiği çeşitli heykellerle dolu olan bahçede yağmur altında da olsa biraz dolaşan ekibimiz Olimpiyat Müzesi'nin yolunu tuttu.
La alfombra y el alrededor acabarán desordenados
Müzenin giriş kapısının iki yanında bulunan bu sütunlarda dünya olimpiyatlarının kısa bir tarihçesi yazılı.
Seguro, tú y yo el desnudo y el corazón seremos uno. Yo soy la tierra de tus
Müze içinde ise olimpiyatlar ve sporla ilgili müthiş bir kütüphane var.
Sevgili asistçiler, şu anda A E K'lılarla birlikteyiz. Olimpiyat evinde onlara rastladık. Who will win game tonight?
Uh, of course, A E K will win the game.
You are confident.
Yes, I am confident.
How is the team this year?
Italian have no chance.
No chance.
Yes.
How's your team? Good defense?
Our team uh, plays uh, fast basketball, good defense. We have uh, great players.
You have eight, you have eight players averaging between nine and twelve points.
Anthony Bowie. Yes, but uh, the most important for me is that uh, most of our players are Greek.
Greek players, except for Bowie and uh, Müürsepp.
Uh, with, except for Bowie and uh, Müürsepp, yes. All, all the other are Greek and uh, they have uh, the strength and uh, the power to win the game.
Are you? Shakalidis, Georgian.
Yeah, a little bit.
<laughs>
<laughs>
We have a good manager, Dusan Ivkovic, and we are uh, two thousand people who are uh, crowd, uh, all two thousand crowd all over the uh, game.
Ivkovic. You are two thousand people. iki bin kişiyle gelmişler.
And we think that uh, we are the best uh, uh, players and we are the...
Now, you, you won the Greek Cup, beating Panathinaikos.
Yes, it was a very uh, extremely difficult uh, game. Uh, yes, good nerves, we wanted good nerves, but uh, we took it.
Good game, two points. All right. Good luck. Thank you. Good luck.
Müzeyi gezen ekibimiz kısa bir Lozan turu için tekrardan şehrin sokaklarına girdi.
El talismán de tu piel me ha dicho que soy la reina de tus caprichos. Yo soy el as de los corazones que se pasean en tus tentaciones. El talismán de tu piel me
Ekibimiz bu küçük turdan sonra son hazırlıkları incelemek için salona geri döndü.
de amor desesperado.
Sevgili asistçiler, şu anda tekrar salona döndük. Maçın başlamasına e, dört desek tam dört saat var. Ve e, ilginç bir şey öğrendik bu arada İsmet abi. Hep burası soğuk soğuk diyoruz. Niye soğukmuş?
Vallahi buz tuttuk. Meğer buz hokey salonuymuş.
Evet, buz hokey salonu ve şu an e, parkenin altı buzmuş. Yani maç bittikten sonra parkeyi kaldırıp burada buz hokey maçı da oynayacaklarmış. altı bin kişilik kapasitesi varmış. Yolda konuştuğumuz A E K'lıların dediğine göre iki bin tane A E K'lı gelmiş Yunanistan'dan. Herhalde bir iki bin de Kinderli gelmiş ama iki bin tane İsviçreli'nin buraya <laughs> gelip maç seyredeceğine hiç ihtimal vermiyorum.
Hayır, haberleri olsa, biraz fazla duyurulsa belki, yani hiçbir şekilde ilgilenmiyorlar.
Ama, ama kimle konuştuysak basketbolla ilgili hiçbir bilgileri yok.
Televizyonlar falan hiçbir şey söylemiyor.
Yani bırak sevmek sevmemeyi, basketbol nedir e, pek haberleri yok. Burada genelde kayakla uğraşıyorlar. Bisiklet, araba yarışı e, ve buz hokey tabii ki.
Fırsat buldukça, hava güzel oldukça da balık avlıyorlar.
Noche de amor desesperado, caigamos
Salon final maçına hazırlanırken A E K ve Kinderli taraftarlar salona girmek için erkenden giriş kapılarında yığılmıştı. Kinderli taraftarlar sakin gözükürken A E K'lı taraftarlar oldukça ateşliydi.
Evet sevgili asistçiler, e, Saporta Kupası finalinin bir buz hokey sahasında oynandığını size söylemiştik ve scoreboardlara çok dikkatli bakarsak buz hokey scoreboard'unun önüne resmen kalın bir iple basketbol scoreboard'u asmışlar ve tabii ki e, kabloların gidecek yeri olmadığı için de kabloları sarkıtmışlar ve tribünün o bölümünü de seyirciye kapatmışlar. Sürekli marketing marketing diyoruz. Şampiyon firmasının Kinder Bologna takımıyla bir anlaşması var ve Kinder Bologna'nın yer aldığı Saporta Kupası'nda böyle bir stand kurdular. Burada hem Kinder hem Amerika milli takımı hem İtalya milli takımı hem de şampiyonun diğer şeylerinin satışları yapılıyor.
Kinder'de Danilovic, Abio, Ekonomou, Sconicini ve Anderson beşiyle başlıyor ve maçın ilk hücumu A E K'dan geliyor. Koronios, Kakiosis, Müürsepp, Martin Müürsepp, Anthony Bowie, pota altı Kakiosis teke tek oynamak istiyordu. Danilovic'in müdahalesi, Abio ve Kinder hücumu. Alessandro Abio, Danilovic, Danilovic ve turnike. Müürsepp, Ekonomou var karşısında Müürsepp'in. Müürsepp ayağı çizgide, atışı başarılı değil. Danilovic üç sayılık atışı ve basket geliyor Danilovic'ten. Koronios,
Evet, alan savunması başladı.
Anthony Bowie, güzel bir pas, Şakalidis ve basket. Müürsepp araya girdi. Rebound. Evet, top için mücadele A E K'da kaldı Anthony Bowie. Müsait pozisyonda ters turnike ve basket geliyor Anthony Bowie'den.
Oo!
on dört on iki A E K öne geçiyor. Koronios, Koronios. Sconicini topu kaptı.
Hayda! Smaç geliyor, smaç geliyor.
Sconicini ve smaç geliyor Sconicini'den.
Geldi geldi.
İkinci çok kritik hücum reboundu Bowie'den. üç sayılık atış ve Bowie eşitliği sağlıyor.
İşte bu. İşte.
Stombergas, Stombergas güzel sıyrıldı. Atışı başarılı değil. Rebound mücadelesi.
Evet.
Stombergas tekrar Abio.
Ben tabii Sconocchini ile Stombergas'a bakıyorum. Çünkü Danilovic yokken ne yapacaklar?
Ekonomu fake'ini kullandı. Ekonomu çok güzel sıyrıldı ve Ekonomu'nun basketi farkı beş sayıya çıkarıyor.
Bravo Ekonomu.
Kakiouzis pozisyonu zorladı. Tikudis, Tikudis'in atışı ve basket geliyor.
Oh, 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 oh.
Frosini O'Sullivan'ı teke tek yakaladı. Atışı başarılı değil ama Abio tamamlıyor. Abio bir kez daha eşitliği sağladı. Koronios, Tikudis top istiyordu. Koronios fake'ini kullandı. Koronios'un atışı ve basket geliyor.
Oh, oh, oh.
Koronios'tan üç sayılık bir basket. Skonikini, Skonikini pozisyonu zorladı. Abio, Abio kendine pozisyon yarattı. Atışı başarılı değil. Rebound mücadelesi. O'Sullivan'da kaldı top. Koronios hızlı hücum şansı. Koronios şimdi Chatzis. Bir üçlük daha Chatzis'ten, bu da başarılı.
Çatsiz, çatsiz.
Chatzis. Evet, otuz saniye çalışmıyor. Bakalım hakemler ne yapacak? O'Sullivan, O'Sullivan'ın atışı başarılı değil. Müürsepp tamamladı.
Mürsep, Mürsep.
Müürsepp tamamlıyor. Müürsepp'in basketi farkı on üç sayıya çıkardı. Yalnız
otuz saniye çalışmıyor.
evet, ilk yarıda sona eriyor. İlk yarının sonunda A E K kırk altı, Kinder Bologna otuz üç. Müürsepp, Koronios, üç sayılık atış Koronios'tan, bu da başarılı. Koronios'un üç sayılık basketi.
Bo Bowie Sconocchini'yi tutuyor.
Frosini, Abio, Abio pozisyonu zorladı, atışı başarılı. Chatzis, ikili sıkıştırma geldi. Evet, döndü, döndü, döndü ve basketi buldu.
Bu ne? Bu ne? Ekranın ucunda da Ivkovic görünüyor. Sahanın içinde oyuncularıyla birlikte müdafaa stansı yapıyor.
Ekonomu üç sayılık atışı ve basket geliyor Ekonomu'dan. Evet, bu dakikalarda çok sertleşti savunması. Müürsepp, Martin Müürsepp pozisyonu zorladı ve smaç geliyor Martin Müürsepp.
Ama bu smaca gider. Bu smaca gider dedim.
Stombergas bugün hiçbir varlık gösteremedi. Danilovic, Danilovic'in atışı başarılı. Martin Müürsepp, Martin Müürsepp çok güzel sıyrıldı ve Müürsepp'ten mükemmel bir basket.
Oh, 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 oh. İnanılmaz bir şey.
Abio topu dışarı çıkardı. Stombergas üç sayılık atışı ve Stombergas'ın basketi.
Evet, şimdi oldu.
yetmiş bir altmış dört. Skonokini üç sayılık atış başarılı değil. Anthony Bowie'de kalıyor top. Bomboş pozisyonda Skonokini atışı değerlendiremedi. Bowie ve Bowie'nin basketi.
Sayı mı lazım? İşte huzurlarınıza Bowie.
Frosini'nin perdelemesi vardı. Abio, Stombergas. Stombergas yine sıyrıldı ve basket geliyor Stombergas'tan.
Basket, basket, basket.
Farkı dört sayıya indirdi. Abio bir için topu kaybediyordu, kaybetti.
Oo! Müürsepp'e, Müürsepp'e smaç geliyor.
Müürsepp bomboş durumda.
Geldi.
Smaç geliyor Martin Müürsepp'ten. yetmiş sekiz yetmiş dört maçın şu ana kadar en kritik pozisyonu. Abi o topu kaybetti. on beş saniye var maçın bitimine. Kinder hücumu. Skorokini topu kaptırdı. Chatzis, Chatzis ve Basket geliyor Kakiosis'ten.
Geliyor.
Danilovic üç sayılık atış Danilovic'ten başarılı değil ve A E K Saporta Kupası'nı kazanıyor sevgili basketbol severler.
Müthiş mücadele sonrasında kupa A E K'nındı. Yunan oyuncular büyük bir sevinç yaşarken İtalyan oyuncular kupayı ellerinden kaçırmanın üzüntüsünü yaşıyordu. A E K kaptanı Chatzis kupayı Raimundo Saporta'nın eşi Arletta Saporta'dan aldı.
Çok mutluyuz. Bu kupayı müzemize götürmek bizim için e, çok önemliydi. Kimse bize şans vermiyordu ama kazandık.
Bu başarıda en büyük pay bizi çok iyi hazırlayan koçumuzun. Benim için de güzel bir tecrübeydi.
Azimliydik. Çok çalıştık ve sonucunu aldık. Kariyerim için çok önemli bir nokta.
Türkiye'de çok dostum var. Federasyon Başkanı Turgay Demirel'le sık sık görüşüyoruz. Bu gece Yunan basketbolu açısından çok güzel bir gün. Bu kupayı bir Yunan takımının kazanması gerçekten gurur verici. Gelecek sezon Yunanistan kulüpleri daha çok başarılar kazanacak. Siz de bu sene oldukça başarılı sonuçlar alıyorsunuz. Final Four'da da Efes Pilsen'e başarılar dilerim.
Çok zorlu bir maçtı. Çok güçlü bir rakibe karşı oynadık. Oyuncularımı tebrik ediyorum. Çok çalıştık. Bu kupayı hak ettiğimize inanıyorum.
Agresif savunma karşısında çok zorlandık. on sayı geriye düşünce farkı kapatamadık. Kupayı kazanamadığımız için çok üzgünüm.
Denedik, iyi oynadık. Son beş dakikada maçı döndürebilirdik ama olmadı. Basketbol bu.
Zor bir oyundu. Çok çekişmeli geçti. Kazanmak için elimizden geleni yaptık ve bu kupayı aldık. Bu bir takım oyunu.
I think uh, it's my teammates.
Arkadaşlarım iyi oynamam için bana yardımcı oldu.
Uh, that make me play the way I play. You know, we got a great team, and you know, when, when they help me do things out there, I'm, I'm helping them do things.
Kupayı aldığımız için çok mutluyum.
And uh...
Kinder karşısında kimse bize şans vermiyordu. Güzel bir oyun çıkardık, sonucunu aldık. Bir yıldır bugün için çalıştık. İki yıl önceki Euroleague finalinin rövanşını da aldık. Çok mutluyuz.
Hello, everybody. You're watching Asist because I watch Asist every Saturday from Athens.